Herkese selam. Günaydın. Şimdi bende böyle bir araba var. Audi A beş üç sıfır T D I. Bu arabayı Türkiye'de bakım yaptım bir yirmi gün önce. Ee, üç bin kilometre yol geldi. Sorun yoktu. Sonra bir anda şöyle bir arızayla karşılaştım. Pardon. Dün araba başladı. Asfalt kokusu gibiydi. Yani izlik takılıyormuş gibi bir yere. Sonra işkillendim ve arabadan gelmiş olabileceğini düşünerek kenara çektim. Ve sonra baktığımda gördüğüm manzara şuydu. Araba bir yerden yağ patlatmış ve motor tamamen yağ içinde kalmıştı. Şu an arabayı park ettiğim yerde de yerler hep komple yağ içinde. Polis böyle görse beni duman eder. İnşallah görmez, kimse de şikayet etmez. Şimdi bu arabanın sonra yaptığım muayenelerde yağ kaçağının yağ filtresinin kapağından olduğunu tespit ettim. Şuradan yağ kaçırıyor. Oradan motorun içine akıyor. Oradan yerlere, her tarafa kayışa bağlandığında da rüzgarla beraber darma duman oluyor. Şimdi bu sebep şu. Şu conta. Bunu değiştireceğim şimdi. Şimdi size sorunun ne olduğunu göstereceğim. Aslında bu Türkiye'de yaşayanları ilgilendirir herhalde, bunu kullananları. Çünkü sorun şu. Ben burada M A N filtre aldığımda filtrenin kabının içinden şu şekilde yuvarlak conta çıkıyor. Şu an üstüne taktığımda eski filtreden kalan conta, onu atmamıştım. Ee, filtron aldım. Filtron taktım son bakımda, Türkiye'de yapmıştım. Onda ise böyle köşeli kare olan conta çıktı içinden. Bunu taktım. Bu sıkma esnasında şuralardan görünüyordur. Kapmış, sıkıştırmış kendini. Dönmüş. Şöyle görüyorsunuz. Zaten yamuk duruyor. Tamamen çapraz bir şekilde kalmış arada. Görevini yerine getirememiş ve şuralardan yara almış. Bu da belli bir süre dayanmış. Muhtemelen Türkiye'deyken hava daha iyiydi. Burada eksi dokuzları gördük. Hava geceleri eksi beş, eksi on derece arasında giderken gündüzleri ben arabayı çalıştırdığım için o sıcak soğuk farkından dolayı muhtemelen görevini yerine getiremez hale geldi. Sertleşti ve bir yerden patlattı kendini. Ben öyle tahmin ediyorum yani. Şu an bunu değiştirdim.
Şu an bunu değiştirdim. Şimdi bu motoru ben dün yıkamıştım. Bugün tekrar yıkayacağım. Bunu yağ çözücü alacağım. Ee, sonra bütün aralara sıkıp sıcak suyla yıkama gerçekleştireceğim. Sonra da şimdi burada çok don olduğu için geceleri arabayı iyice ısıtıp gezdireceğim bugün. Ki motor sıcaklığıyla motor sıcaklığıyla aradaki bu suların tamamı buharlaşsın. Buharlaşsın ve arada su kalmasın, çünkü bir daha o arada kalan su damlacıkları, ufak tefek sular da e, motor soğuduğunda tekrar donacak aralarda e, ve oralara zarar verecek. Elektronik aksamlar olsun, metal aksamlar olsun, hiç fark etmiyor. Korozyona da sebep olabilir. Ama en büyük sorun e, tekrar buz halindeyken ben bir gün sonra arabayı çalıştırdığımda e, motor ısınacak, buz girdiği yerleri patlatacak. Yani bunu engellemek için daha sonra şey yapacağım tabii. Ee, silikon spreyle şuraları yağlayıp korozyonu engellemeye çalışacağım ama artık mazot ve yağ gördüğü için bu kayışların da değişmesi lazım. Yani inşallah e, soketler, maketler mazottan, petrolden, yağdan dolayı zarar görmez. E, şimdi bir de arabayı çalıştırayım. Sesini dinleyelim. Nasıl çalıştığını göstereyim. Şöyle. iki bin on bir, o iki bin on bir Audi A beş üç sıfır Quattro. Bakın ilk çalıştırmada araba çok zorlandı. Yani umut ediyorum ki inşallah yağsız kalmamıştır. Şu anda herhangi bir yağ yok. Zaten filtre tam oturmamıştı. Şu an tam oturdu. Şu an çok şükür bir sorun görünmüyor. İnşallah da olmaz. Bakın bu arabalar yedi litre yağ alıyor. altı nokta dokuz litre yağ alıyor. Ben yağ bakımını daha yeni yaptım ve yağsız kalınca şu yağı yeni aldım. Bu beş litre. Bakın ne kadar kaldı. Dünden bugüne bir litreden biraz fazla kaldı. bir nokta bir litre civarında kaldı. Şurada görünüyor. Şimdi yani bu demek oluyor ki dört litre yağ eksiltmiş bu araba ki ee, şeyi de göremiyorum hala. Yağ seviyesini hala göstermiyor araba. iki dakika olduğu yerde çalıştırın diyor. Şu an durduğu yerde çok hafif de olsa bir eğim var. Ucuz atlattık. Buna şükür. Buna şükür inşallah. Bu benim başıma bir iş açmaz. Ki açacağını zannetmiyorum. Olsaydı şimdiye kadar olurdu. Arabayı akşam bir beş altı kilometre gezdirdim. Belki yok, daha fazla gezdirdim hatta. Daha fazla yol yaptım. Bir sıkıntı olmadı inşallah, olmaz da. Farklı bir şey olursa yine videonun devamı olarak çeker atarım. Güle güle.